Sen gel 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 gel. gel, gel, gel. Dur ben şey yapacağım. Ne yapacaklar? Sıralayın da çekelim. Recep, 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 <laughs> Recep. Ben başta <başladım>. mı oluyor? Efendim hemen merhabalar diyelim. Hoş, geldin. Merhaba. Merhaba. Sözü ee, hoş geldiniz. Başladım. Neler söyleyeceksiniz? Bugünkü ödül töreni için. Teşekkür ederim. Uzun zamandır ödül törenlerine katılmıyordum. Bugün buradayım varım. Ee, çok güzel bir tören olacak. Öyle görünüyor girişten itibaren. Ee, sanıyorum bir ödül de ben alacağım. Bu yüzden de mutluyum, gururluyum, heyecanlıyım. Bir an önce geceye geçmeyi bekliyorum. Kendiniz de söylediniz uzun zamandır katılmıyordum dediniz evet. ama bu katılmama sebebiniz nedir? <laughs> ee, yani törenlerin kendileriyle ilgili bence. Ama yani, bu arada katılıyoruz, arada katılamıyoruz. Çok fazla ödül töreni var. Bazen fırsatımız olmuyor, takvimimiz uymuyor vesaire Bazen de beğenmiyoruz o töreni. <laughs> Bunu da söyleyeyim. Ee, ama bu gece onlardan biri değil. Çok güzel bir akşam. Çok sevdiğim arkadaşlarım da var içeride. Heyecanlıyız bakalım. Efendim yoğun tempoda devam ediyorsunuz ama evet. e, şarkıların e, yanına bir de sinema filmi yapacaktınız. Son durum ne oldu? Ona vakit ayırabildiniz mi artık? Ayıramadım. E, sanıyorum yaza veya yaz sonuna kalacak. E, bir an önce çekmek istiyorum. Güzel bir film olacağına inanıyorum. Bakalım. Peki efendim o zaman çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Orsam Bey gitmeden geçtiğimiz günlerde de Demet Hanım'ın doğum günüydü. Kutlama kutladınız mı? onu rast. Evet, evet.